Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Ey müminler, hep beraber topluca Allah'ın ipine sarılın. Bir insan düşünün, bir çukura düşmüş, çıkamıyor oradan. Ne yaparız? Bir ip ararız değil mi? Sağlam bir ip bulalım. Şöyle kuyuya sarkıtalım. O da ucundan tutsun bu ipin, çekip onu o çukurdan, o kuyudan çıkaralım. İşte insanın durumu aynen böyle. İnsan şu dünya hayatında bir çukura düşmüş vaziyette. Bir kuyu içerisinde. Kurtulmak istiyor, kurtulamıyor. Kurtulmak için bir ip arıyor, bir el arıyor. O ip Allah'ın ipi. Cenab-ı Allah'ın bize gönderdiği şu Kur'an Allah'ın ipi. Bizi çukurdan, kuyudan, karanlıktan kurtarmak için Cenab-ı Allah'ın bize sarkıttığı bir ip, ipe benzetti. Fakat böyle bir kısmımızın tutunması değil, yarım yamalak tutunmak değil. Şimdi öyle bir kuyuda olduğumuzu düşünün. Derin bir kuyu içerisindeyiz, düşmüşüz oraya, çıkamıyoruz. Yukarıdan bir ip sarkıttılar. Şöyle herhalde iki parmağımızla tutmayız değil mi o ipi? Sarılırız, tek elimizde de tutmayız. İki elimizde tutarız. Elim kayar, ellerim kayar düşerim diye bir de ağzımızda tutarız. Yok olmadı, belimize de dolarız, belimize de bağlarız o ipi ki bu ip beni yukarıya çekebilsin. Elim kaymasın, geriye düşmeyeyim diye. Allah'ın kitabı Kur'an, Allah'ın dini İslam, işte o bizi kuyudan kurtaracak olan iptir. Şimdi bizim o halde bu Kur'an'a nasıl sarıldığımız, nasıl yapıştığımız önemli. İp var ama biz ona sarılmıyorsak, gevşek tutunuyorsak o ip bizi kurtarmaz. Kur'an'a da bizim bağlılığımız kuyunun dibindeki adamın ipe tutunması gibi olacak. Ayet zaten öyle diyor. وَاَعْتَصِمُوا, sarılın diyor. Bihablillahi, Allah'ın ipine cemi'an, topluca. Hepiniz sarılın. İçimizden birisi ikisi sarılsa yetmez. Yani hocalar okusun Kur'an'ı, onunla uğraşsın, ben ne yapayım? Ben de başka işlerle uğraşayım. Böyle bir lüksümüz yok aziz kardeşlerim. Kur'an ne hocalara indi ne hacılara indi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a indi ama onun kitabı olsun diye inmedi. Onun ümmetinin kitabı olsun diye indi. Ümmet, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a benim peygamberim diyenler bu Kur'an'a tutunsun diye indi. وَلَا تَفَرَّقُوا, parçalanmayın, bölünüp ayrışmayın. Ayrışmayın, parçalanmayın. Hepiniz aynı ipe tutunun. Hepiniz aynı Kur'an'a tutunun. Hepiniz aynı peygambere ümmet olun. Hepiniz aynı İslam'a inanın. Hepinizin hedefi aynı olsun.
Ve inne hâzihi ummetukum ummeten vahide ve ene rabbukum fa'budun. İşte sizin bu ümmetiniz tek ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim ve bana ibadet edin diyor Rabbimiz. Bana itaat edin. Şimdi ümmet nedir? Ümmet dindir. Sizin dininiz tek bir din. Yani farklı farklı dinleriniz yok ki her biriniz ayrı şeye inanıyorsunuz. İslam tek bir İslam. İslam'ın kitabı şu kitaptan ibaret. İkinci bir kitabı yok bunun. O halde hepimiz buna inanmamız, hepimiz bunun yolundan gitmemiz gerekiyor. İslam'ın peygamberi tek bir peygamber. İkincisi yok ki bir kısmımız bunun arkasından gidelim, bir kısmımız ötekinin dediğini yapalım. Böyle bir durum yok. Peygamberimiz tek, kitabımız tek, Rabbimiz tek, kıblemiz tek. Peki bu kadar bölük pörçük, bu kadar farklı farklı şeylere inanan, birbirine düşman olan bir ümmet nasıl oldu? Nasıl oldu da kimisi kimisiyle geçinemiyor? Nasıl oldu da bunlar ötekilere sövüyor? Nasıl oldu da şucular bucuları beğenmiyor, bucular ötekileri Müslüman saymıyor? Şucular onlara selam vermiyor, onlar ötekinin camisinde namaz kılmıyor. Nasıl oluyor bu? Böyle bir Müslümanlık olabilir mi? Böyle bir ümmeti Hazreti Muhammed Aleyhisselam benim ümmetim diye sahiplenir mi acaba? Kendimizi mi kandırıyoruz yoksa? Bu hususta değerli kardeşlerim, şu ayetler eğer bize yön vermiyorsa, biz Allah'ın şu ayetleriyle yolumuzu çizmiyorsak bize Müslüman denir mi acaba? Bunların üzerinde düşünmemiz lazım değerli kardeşlerim. Hep beraber Allah'ın ipine sarılın. Hep beraber sarılından kasıt bizim kabile, bizim topluluk, bizim grup, bizim partinin üyeleri değil. Kendisini Müslüman olarak tanımlayan herkes, elhamdülillah ben de Müslümanım diyen herkes bu ipe sarılsın. O halde birbirimize sen şucusun ben bucuyum, sen filana oy verdin ben buna oy verdim. Böyle bir ayrım yok. Allah katında yok. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah'a göre, Allah'ın yanında sizin en kıymetliniz kimdir? Etkakum. En takvalı olanınızdır. En çok Allah'tan kim korkuyorsa odur. Kim Allah'a karşı daha saygılıysa Allah yanında en kıymetli olan odur. Biz dünyada kıymeti başka yerlerde arıyoruz. Yani bir insana kıymet biçerken neyine bakıyoruz? Ya fiziğine bakıyoruz. Güçlü kuvvetli mi? Yakışıklı mı? Güzel mi? Ona bakıyoruz. Yahut malına mülküne bakıyoruz. Ne kadar zengin? Nesi var? Ona bakıyoruz. Yahut makamına bakıyoruz. Nerede oturuyor? Hangi koltukta oturuyor? Ona bakıyoruz. Bunların hiçbiri değerli kardeşlerim Allah katında bir kıymet ifade etmiyor. İnsanları bununla tartıyorsak biz de yanlış tartıyoruz. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın size olan nimetini bir hatırlayın.
Cenab-ı Allah'ın bizim üzerimizde çok nimetleri var da şu nimet çok önemli. Allah'ın şu nimetini bir hatırlayın. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulubikum. Siz birbirinize düşmandınız da Allah sizin kalplerinizi birleştirdi. Siz birbirinize düşmandınız da Allah sizin kalplerinize birbirinizin sevgisini yerleştirdi, muhabbet koydu. Hazreti Peygamber Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman ashabıyla beraber Medine'de iki tane kabile var. O iki kabile yıllardır birbiriyle savaşıyor. Onlar onlardan öldürmüş, bunlar bunlardan öldürmüş. Kan davası sürüp gidiyor. Onlar bunlara selam vermiyor, bunlar onların selamını almıyor. Onlar bunlara kız vermiyor, bunlar onlarla alışveriş yapmıyor. Böyle iki topluluk ama aynı şehirde yaşıyor. Komşu. Biraz ileriye geçmişe gitseniz hepsinin dedesi kardeş yani. Aynı dedenin evlatları, aynı atanın evlatları. Bizler de öyle değil miyiz? Yani Altunhisar'la Niğde farklı mıdır? Değildir. Altunhisar'la şuradaki Altınova çok mu farklıdır? Değildir. Biraz geçmişe gittiğimiz zaman aynı dedede buluşursunuz. Şu ülkemizdeki bütün insanlar aynı dedenin torunları. Daha ileri git, Adem'in çocuklarıyız. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Hazreti Peygamber öyle diyor. Ey insanlar, ne Arap'ın Arap olmayana bir üstünlüğü var, ne de tersi. Arap olmayanın Arap'a bir üstünlüğü var. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktan diyor. Adem'i Allah topraktan yarattı. Ayağımızın altında sürekli çiğnediğimiz topraktan. Basit bir madde. Yani hepimizin de aslında gideceği yer orası, onu da gösteriyor. Topraktan geldik, toprağa dönüyoruz yani. Bizi toprağa koydukları zaman çürüyoruz. Niçin? Çünkü toprağız zaten. Toprağa dönüşüyoruz. İşte basit bir madde gururlanacak, kibirlenecek, başkalarını hor görüp kendini üstün görecek hiçbir tarafımız yok değerli kardeşlerim. İşte oradaki iki kabile birbiriyle böyle didişip dururken Hazreti Peygamber Medine'ye hicret edince onları kardeş yaptı. Sarılın bakayım dedi, unutun bakayım eski olanları, hepsini bir kenara bırakın, kardeş olun, hepsi kardeş oldular. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Siz bir ateş çukurunun kenarındaydınız, Allah sizi oradan kurtardı. Hangi çukur o? İnançsızlık çukuru, küfür çukuru, cehennem çukuru. Öyle bir çukura düşmek üzereydiniz de Allah sizi bu Kur'an'la kurtardı. Allah sizi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la kurtardı. Sizi tek bir ümmet haline getirdi. Tek dine inanan, aynı kıbleye dönen, aynı Allah'a inanan, aynı peygamberin ümmeti haline getirdi.